Günaydın, merhabalar. Ben şimdi yalancı, günaydın, merhabalar. Ben şimdi menemen yapıyorum. Bir de pratik acuka yapıyorum. Biber salçası, domates salçası, baharatlar, tuz, bir de sarımsak var içerisinde. Ben bunu çok seviyorum. Ve çok güzel, çok lezzetli oluyor. Biraz önce ne dedin kızım?
Acaba neler yaptın güzel anneciğim?
Bu tarafa gel kızım. Acaba çok güzel şeyler kokuyor dedi.
Anne ben bunu
Acaba dedi neler yaptın güzel anneciğim diyor.
Yumurtalı mı bu?
Hı hı, yumurtalı.
Seviyor muyum?
Tabii ki.
Uzuyor mu?
Çok fazla uzamıyor.
Olsun.
<laughs>
Anne bunu ne yapacaksın?
Acıktın mı? Bu acuka.
Ne?
Acuka.
Acı mı?
Acı. Birazcık.
Ben bakarım. Ama yiyordum değil mi?
Hı hı, evet.
Arkadaşlar bugün yağışlı biraz. Anne eline ne yaptın?
Elim boya oldu.
Niye? Şimdi göstereceğim. Bakın burada annem böyle bir sofra yaptı.
Evet. Kız kahvaltımız hazır değil mi? Az kaldı.
Evet. Uçak gidiyor burada. Kayboldu. Böyle yağışlı değil mi anne? Ama göremiyorlar onlar. Burada bakın sizler çok uzak görünüyor ama hiç uzak değil. Mesela bak karşıyı siz uzak görüyorsunuz ama uzak değil. Böyle.
Ben banyo yaptığım aksesuar göstermedim. Gösterir misin kızım?
Aa evet.
Banyo yaptığım var ya.
Banyo yaptığımız mı?
Hı hı.
Bir de Romer şey değil mi?
Ama kamerayı çok sarsma. Düzgün tut.
Evet arkadaşlar bakın. Bir de şunu aldık. Anne bir de şu tuvalet yapılan mı?
Evet.
Göstereyim.
Düzgün gösterdin mi?
Gösterdim.
Evet. Bir de banyomuza. Biraz daha bu tarafa gel. Böyle bir aksesuar yaptık.
Anne banyo yaptığımız şeye gidelim mi?
Efendim. Yok, orada bir şey yok ki. Burada var sadece.
Benim odamdaki alışverişi gösterelim mi?
Aa, evet, onları göstermedik değil mi?
Evet.
Bir de evet tanemi yatakları daha toplamadık. Yataklar toplanacak. Evet.
Dur.
Şöyle tanemin alışverişi var.
Şöyle bir tane su kaldı.
Şöyle bir tane uyan
Beslenme çantası.
beslenme çantası.
Evet, bu şekilde böyle. Etiketlerimizi de yapıştırdık.
Ay.
Aa evet, kitaplarınkini yapıştırmadık. Bak kitapları yapıştıralım, tamam mı kızım?
Tamam, dur. Bir de şöyle Barbie'li
Kalem kutusu.
şey.
Çantası olduğundan dolayı çanta almadık. Çantamız var.
Şöyle bakın çok var. Arkadaşlar bakın ben buraları
Evet.
düzenledim. Bir de şöyle biraz dağınıktı şurası. Orayı da yaptım.
Burada çantaları var Tanem'in.
Anne şunu götürürüm.
O sığmaz.
Yok.
Defter sığması gerekiyor.
Şu.
Tamam o. Bir de Adidas'ınki de var. Orada var bak, o var.
Ben de bunu götürürüm.
Çantamız. Evet. Çantamız var.
Bunu götürürüm ya.
Var olduğu için almadık. Bak arkada yine var. Mickey Mouse'lu var. Benim yine alerjim tuttu.
Kemal'si olmaz. <laughs>
Yine tuttu. Mevsim geçişlerinde hep bu şekilde oluyorum.
Bakayım. Kalem var mı? Gösterdin mi?
Dresuarımı da bu şekilde göstereyim.
Ha, okul formam. Gel.
Tam okul formu gösteririz. Bugün Tanem'in havuz kursu var. O yüzden şimdi havuz kursuna gidiyoruz. Yağmur çok yağıyor. Normalde Baran götürecekti ama yağmur yağdığı için onunla beraber gidemiyoruz. Dolmuş.
Açamıyor.
Açılır kızım, hadi gel.
Açamadı bak.
Tamam aç. Kızım şuradan tut. Kafası aşağıdan tut.
Hayır.
Aç. Hı. Evet.
Anne dur, üstümü kapatacağım.
Kapatmana gerek yok kızım, gel dolmuşa.
Yok, kapatacağım.
Kızım gel dolmuş bu şeyine gidelim.
Arkadaşlar çok yağmur yağıyor.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Burada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben eskiden böyle tek tutamıyordum. Çünkü böyle el tutunarak böyle hiç yapamıyordum. Şimdi daha yeni öğrendim. Bakın şöyle hep yamuk oluyordu elim.
Evet biz geldik.
Geldi.
Tanem hazırlandı. Şu an bekliyoruz.
Terliğimi koş al gel.
<laughs> Tamam, ben eve gider terliğini alır gelirim.
Aa, abimi söyle.
Terliğini unuttuk Tanem'in.
Abim
Aşkım onu zaten çıkartıyorsun ya. İdarelik buradan bir terlik giydi. Gözlüğü de çadırda olduğu için gözlüğünü de getiremedik. Evet ben yerimi aldım şimdi. Tanemi havuza gönderdim. Şu an orada arkadaşlarıyla konuşuyor. Onu da bir çekeyim. Evet Tanem de orada. <laughs> Başladılar.
Türkiye'ye gittin mi?
Değil mi? Ben çıktık. Şimdi arkadaşa gidiyoruz. İki tane kızları var, çok şirin. Tanem onlarla oynamak istedi. Onlarla oynamak istedi. Aa, evet, bir tanesiyle karşılaştık. Bak arkadaşın aşkım. Evet. <laughs> Ay, düşecektim. Merhaba. Hadi gidelim.
Şurada.
Mini market.
Ya ben biliyorum.
Yakın mı?
Şurası.
Ya göstereyim mi?
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun?
Niye beni o zaman boş yere filmimden ettin?
Aha.
Az gel bakkala gidelim.
Hani ben de
Kızların elinde bir iki bir şeyler aldım. Şimdi gidiyoruz. <laughs>
Bu da orada bir tane orada arkadaşımız vardı. Orada yaptım onu. Hayır. Arkadaşım. Böyle ekşili şey varmış, yeni çıkmış. Onun tadına bakacağız şimdi.
Evet arkadaşım şimdi kumpir yapıyor bize. Fırına atacak bunu. Harika görünüyor. Ellerine sağlık. Çıktıktan sonra tekrar göstereceğim.
Bunu da
Biz arkadaşlardan çıktık, çayımızı içtik. Gençlik merkezine geldik. Tanem bisiklet kiraladı.
yeni artık bisiklet.
<laughs> Sen büyük kullanabiliyorsun.
Yo, şeyini küçülttük.
Ne o? Harika.
Ayağım bir diyor bak.
Evet, bisiklet de güzelmiş. Aa, bak bunu daha kolay sürüyorsun. Gel bir daha öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi bu benim yeni bisikletim. Bakın böyle el salı şeyim var. Böyle aynam var. Ay şöyle de zincirim var.
Zil.
Zil. Bakın şimdi. Şöyle sürebiliyor. Arkadaşım da aldı bu arada, göster. Göster.
Evet, arkadaşıyla beraber.
Bak şimdi.
Tanem iki tekerlekli sürmeye başladı. Bir de güzel sürüyor. Kedi gördü. <laughs> Ay çok korktu. Orada bekliyor. <laughs>
Anne Defne böyle yaptı mı?
Çıkarttırdı tekerlekleri.
Alışmak için aldım ben bunu.
Hadi sür.
Bu kolum ağrıdı. Ben siz gidin ben ya. Benim siz.
<laughs> Erkek mi istiyorsun? Erkek mi istiyorsun? Hayır, kız her zaman iyidir. İlk çocuğunun kız olması baba için iyi bir şey. Allah Allah. Tabii bak ilerleyen zamanlarda göreceksin.
Defne.
Öyle.
Biz şimdi kızlardan ayrıldık. Eve gidiyoruz. Annem bisikletini sürdü.
Aynısından biz bir tane alacağız. Anne, eğer gidince internetten bakalım mı? Ondan sonra babam geldiği zaman sen babama gösterirsin.
Tamam, göstereyim.
Ondan sonra babam da bakar alır.
Tanem bisiklet istiyor. Aynı bisikletten istiyor. Onu çok rahat sürebildi. Çok da güzeldi. Şimdi ondan istiyor.
Koltuğunu indirebiliyoruz.
Evet. Yoruldum. Ve de bayağı serinlemiş hava. Şu an çok serin.
Ne serini?
Ben üşüdüm. Senin kolun uzun ama benimkiler uzun değil. Kısa kollu benimki.
İnce ince giyme.